Billah, bismillah. Kâle maazallah. Hazreti Yusuf dedi ki, Allah'a sığınırım. Hafizan Allah. Allah korusun. Yani suçsuz bir insanı suçlu bir insan yerine koyup onun adına bir başkasının işlediği suçu onun adına o kişiyi cezalandırmam, cezalandırmaktan Allah'a sığınırım. Çünkü İslam'ın, ki bu bütün evrensel hukuk sistemlerinin de e, ilkesidir, suçlarda şahsilik ilkesi vardır. Suçu kim işlemişse o suçludur. Bir insanın kendi babasının, anasının, evladının, kardeşinin, eşinin işlediği günahtan kişi mesul olmaz. Onun için bir kimsenin işlediği, babasının işlediği suçtan dolayı, mesela bunun en açık örneği İslam toplumlarının da bir yarasıdır bu. Fıkıh kitaplarına da bir şekilde yansımıştır toplumsal bakış açısı. Mesela veled zinalar var. Değil mi? Toplumda. Veled zina. Yani nikahsız iki insanın bir araya gelmesinden sonucu dünyaya gelen çocuk demek. Veled zina. Şimdi bu veled zinanın hiçbir suçu yok. Değil mi? Yani o dünyaya gelmiş tertemiz bir sabi. Fıtrat üzere dünyaya gelmiş bir sabi ama nikahsız bir karı kocadan değil. İki tane işte tamamen nefislerine yenilmiş iki insanın birleşmesinden, ki biz buna zina diyoruz, zinasından kaynaklanan bir şey. O zaman bizim kalkıp da ya senin baban böyleydi, anan böyleydi deme hakkına sahip değiliz. Çünkü Kur'an-ı Kerim وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى buyuruyor. Hiç kimse kimsenin yükünü yüklenmez, üstlenmez. Ya ben şu günahı işledim de benim bu günahımı işte Allah'ım sen falandan sor. Burada yine fıkıh kitaplarında şöyle bir istisnai durum vardır. Mesela bir adam beynine silah dayamışsanız, bunu yap, yapmazsan işte öldürürüm. Mesela biz bu kişiye mükreh diyoruz. İkrah altında, cebir altında olan kişi. O kişi de sırf ölmemek için, canını kurtarmak için bir suç işlerse o zaman bu kişiyi belki biz affedebiliriz. Suçluyu öldüren değil de o beynine silah dayayıp öldürten, yani o emri veren kişi olarak görebiliriz. Ama o kişi sen git filanı öldür, öldürmezsen ben seni öldürürüm dese bile o kişi yine de bir masum insanın ruhu, canına kastedemez. Ölümü göze alır, ölmeyi kabul eder ama öldürmeyi asla kabul etmez. Çünkü İslam'a göre sen suçsuzsun tabii, günahsızsın, masum bir insansın ama sen öldürdüğün kişi de masum, suçsuz. Ama şöyle dese, git filanın malını çal yoksa seni öldürürüm.
Veya hanımını boşa yoksa öldürürüm. İşte cebindeki paraları ver yoksa öldürürüm gibi bir şey söylerse, o zaman tabii ki bir kişinin canını kurtarma ihtimali yoksa, malını da tabii ki bir şekilde kurtarma imkanı yoksa, o kişinin ölüme rıza göstermeyip malını vermesi, eşini boşaması daha doğru olanıdır. Niçin? Çünkü can o saydığım maldan, işte nikahtan falan üstündür. Hanefi mezhebi tabii sonradan bu görüşünden vazgeçiyor. Böyle mükreh altında olan bir adamın eşini boşamasını baştan kabul ediyor iken daha sonra bundan vazgeçiyor. Çünkü bu bir haksızlık. Tam bir irade beyanı değil. Yani iç dünyasındakini dile getirmiyor ki adam. Değil mi? Hatta Kur'an-ı Kerim'de ikrah altında olan kişinin diliyle, sadece diliyle söylediği küfür lafızları bile insanı kafir etmiyor. Değil mi? Ammar bin Yasir olayı meşhurdur. Koşa koşa geliyor. Ya Resulallah ben helak oldum. Niye? Çünkü bana şöyle bir baskı kurdular. Malum e, Yasir'in ve anneleri Sümeyye'nin e, Allah hepsinden razı olsun, çektikleri eziyetler, işkenceler ve şehadet hepimizin bildiği bir şeydir. Oğlu da korkuyor fakat diliyle söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kalbini tamamen küfre kapatıp diliyle küfür lafızlarını söylemesinden dolayı bir insana herhangi bir mesuliyet yoktur. Onun için değerli kardeşlerim, bizim ee, burada kişinin kendi canından daha kıymetli sadece bir can vardır. O da kendi dışındaki canlardır. Suçsuz, masum insanlardır. Ölümü göze alıp başkasını asla öldürmemesi İslam'ın temel kurallarından birisidir. Çünkü e, suç, e, bu tabi biraz açarak e, ilerletmiş olduğumuz bir e, başlık oldu ama suçta şahsilik esastır. İşte falan hırsızlık yapmış, e, bu senin kardeşin, gel senin elini keseceğiz. Filan şöyle yapmış, gel seni hapse atacağız. O çünkü senin eşin, o senin akraban. Bu asla doğru bir şey değildir. Çünkü Kur'an bunu asla tecviz etmiyor. Hazreti Yusuf'un, ki bu kurallar Hazreti Yusuf'un kendi şeriatı da değil, onun altını çizmek lazım. Hazreti Yusuf'un uyguladığı kurallar o kralın, yani Mısır'daki hükümdarın kuralları. İslami bir kural değil belki. Ama en azından buradaki uygulama, yaptığı birçok şey İslam'a aykırı değil. Yani İslami olmak başka bir şey, İslam'a aykırılık başka bir şey. Yani Allah'ın bildirdiği kurallar değil ama Allah'ın bildirdiği kurallara uygun olabilir. Aykırı olmayabilir, değil mi? Amerika'da, Avrupa'nın değişik ülkelerinde bakıyorsunuz öyle güzel kurallar var ki. Diyorsunuz ya ne kadar güzel ya, tam İslam'ın emrettiği şey. Ama bu kuralları koyanların ne İslam'la alakası var ne de İslam'da böyle bir hükmün olduğunu biliyorlar.
Burada tabii ki innemel a'malu bin niyyat hadisi gereğince kişi niyetiyle aslında yaptığı şeyi ibadete de çevirebilir. Hazreti Yusuf da bir peygamber elbet, peygamberlik, nübüvvet verilmiş ve bu uygulanan hükmün de uygulamanın da aslında Kur'an'a, şey, İslam'a, Allah'ın hükümlerine diyelim. Ta Hazreti Adem'den gelen İslam'ı kastediyorum. Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatını kastetmiyorum. İslam'ın temel omuriliğine aykırı bir şey değil. Çünkü suç şahsilik ifade eder. Burada ise söylenen şey şu: biz onun kardeşiyiz. Onun işlediği suçun cezasını biz gönülden isteyerek e, katlanmak istiyoruz. Deyince Hazreti Yusuf maazallah, Allah'a sığınırım. Değil mi? Türkçe'de de var maazallah diye kullanılır. Maazallah. Ama maazallah yanlış bir kullanım. Aynı maşallah gibi. E, bazıları maşallah diyor. Doğrusu şudur. Maşallah. En azından yani şöyle tefsir dersi dinleyen, Kur'an ayetlerinden hareketle Kur'an anlamaya çalışan insanların bu kullanımları doğru yapması, söylemesi lazım. Maşallah. Allah'ın istediği ancak Allah'ın istediğidir bu. İnşallah. Maşallah, inşallah, maazallah, maazallah. Maazallah değil. Maazallah. Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Neden? En na'huze illa men vecedna meta'ana inde. Yanında metaı, yani o çalınmış padişahın, kralın su kabını bulduğumuz kişinin dışında bir başkasını hapsetmemiz, cezalandırmaktan Allah'a sığınırım. Böyle yaparsam inna izel lezalimun, zalimlerden olurum. Evrensel hukuk ilkelerini çiğnemiş, suçsuz yere, masum yere bir insana ceza vermiş olurum ki bunun da adı nedir? Zulümdür. Bunu yaparsak zalimlerden oluruz diyor Hazreti Yusuf. فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ. Onlar Hazreti Yusuf'un bu kararlı duruşundan, ses tonundan anladılar ki asla bu adam ikna olacak bir adam değil. Yani Bünyamin'i alalım, bizden birisi kalsın. Bu tekliften vazgeçelim. İstey'esu min, ümidini kestiler. Halasu neciyye. Bir tarafa çekildiler ve kendi aralarında gizlice konuştular. Konuşmaya başladılar. Ne yapacağız şimdi? Düşünsenize, iki kez bu adam bize güvendi. Şimdi ikincisinde de aynı zulmü, aynı eziyeti, aynı cefayı ve aynı yüzsüzlüğü göstermek durumundayız. Ne yapacağız şimdi? Kâle kebiruhum. Yine o büyükleri. İşte kardeşlerin büyüğü. Burada tefsirlerde ihtilaf var. Yani yaşça büyük olan mı yoksa akılca, insaf bakımından daha ileri olan mı? Burada ihtilaf olsa da daha ağır e, basan en ileri yaşça olan kişi kardeşlerden, o on kardeşten e, en yaşlı olanı dedi ki, bu bir zaman yine aynı şeyi söylemişti. Hatırlıyor musunuz? Hazreti Yusuf'u öldürelim dediler.
O dedi ki, büyükleri dedi ki öldürmeyin, kuyuya atın dediler. Dedi. Kuyuya atın, aslında o kuyunun kör bir kuyu olduğunu, susuz olduğunu, onun için de e, ölmeyeceğini biliyordu. Ne, ne olsun kuyuya atalım, zaten buradan gelip geçen kervanlar ancak uzaktan gelenler o kuyunun e, kör olmadığını bilir. Onlardan biri alır, çeker götürürler ve öldürmeden kurtulmuş oluruz. Niye öldürelim ki? Yani ehven-i şerreyn tercih olunur diye bir e, mecelle maddesi vardır. İki kötü şeyle karşı karşıya geldiğinizde daha az kötü olanı tercih edin. Ehven-i şerreyn. Ehven olan daha iyi, daha az kötü diyelim. Daha az kötü olan tercih edilir. O orada da o insaflı vicdani duruşu gösteren o en büyük abi burada da yine söze giriyor. Diyor ki elem te'alemu, bilmiyor musunuz? Enne ebakum, sizin babanız kad ahaza aleykum mevsikan minallah. Allah'tan ağır bir söz aldı bu sizlerle, sizlerden Allah'tan ağır bir söz aldı. Allah adına sizlerden ağır bir söz aldı. Yani Bünyamin'i muhakkak getireceğiz demiştiniz. Allah üzerine de yemin etmiştiniz. Şimdi nasıl, hangi yüzle, hangi gerekçeyle Bünyamin'i götürmediğinizi izah edebilirsiniz? Ki ve min qablu ma farrattum fi Yusuf. Demek ki işlerinde dert. Her birinin dilinden düşmeyen bir adam Yusuf. Suçsuz çünkü. Onun için ikide bir söz oraya geliyorum. Daha önceden de Yusuf konusunda da ifrata kaçmıştınız. Azgınlık yapmıştınız. Onu öldürmeye yönelmiştiniz. Felen ebrahal arda. Asla burayı terk etmeyeceğim. Yani babamın karşısına geçip boynumu büküp babacığım ben Bünyamin'i de getiremedim asla demeyeceğim diyemem. Hatta ye'zene li ebi. Durum gidip babama anlatır ve babam da bana tamam gelsin diye izin verirse ev yahkumallahu li veya Allah bir başka hüküm verir, bir çıkış kapısı ihsan ederse o müstesna. Bu hüküm veya bu izin gelene kadar asla bu beldeyi terk etmeyecek ve babamın memleketine dönmeyeceğim dedi. Ve huve hayrul hakimin. Çünkü benim Rabbim hükmedenlerin en hayırlısı, en üstünüdür. İrci'u ila ebikum. Gidin babanıza dönün. Fekulu ve şöyle deyin babanıza. Ya ebana, ey babacığımız. İnne ibneke sarak. Senin oğlun hırsız oldu. Hırsızlık yaptı. Ve mâ şehidnâ illa bimâ alimnâ. Biz daha önce yemin etmiş, vallahi bunu koruyacağız demiştik ama bizim bu sözümüz, bu şahitliğimiz ancak bildiğimiz şeylerle alakalıdır. Yani bizim aklımızdan Bünyamin'in hırsızlık edeceği ve burada hapsedileceği hiç aklımıza gelmedi ki.
Biz ancak bildiklerimizle alakalı yemin verdik. وَمَا كُنَّا لِلْغَيْبِ حَافِظِينَ. Biz bilmediğimiz gayıpla alakalı olarak da ya Bünyamin'i muhafaza edecek, koruyacak ve bir şekilde sana getirecek değiliz ki. Ey babacığımız deyin ve yaşanan şeyi babamıza anlatın. Ve yine sözünüze şunu da ekleyin. وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا فِيهَا. Ve de ki ey babacığımız, içinde bulunduğumuz kafileye de sor. Yani sen bize güvenmiyorsun. Buna da haset ettiğimizi, ya Yusuf'a yaptığımızın benzerini buna yaptığımızı şayet düşünecek olursan bizimle birlikte olan kafileye de sor. Vel ira alleti akbalna fiha. Ve yine e, içinde bulunduğumuz, kendisiyle beraber olduğumuz kabileye de sor. Burada kariyetilleti kunne fiha, buradaki kastedilen Mısır'daki halka sor. Çünkü orada o olay gerçekleşiyor. E, bulunan kariye yani şehrin, Mısır'ın halkına sor. Vel iralleti akbalna fiha. Ve beraber olduğumuz, bizim burada karşılayıp beraber gidip geri döndüğümüz kabile, kafileye de sor dedi. Ve inna lasadikun. Babacığımız, gerçekten biz doğru söylüyoruz. Hakikati söylüyoruz deyin dedi büyük abi. Kale. Onlar da bunu söyleyince Hazreti Yakup'un tabi omuzları çöktü. Yüzüne keder çöktü yine. Gözleri doldu. Bel sevvelet lekum enfusukum emra. Bilakis inanamıyor tabi. Bünyamin gibi bir çocuğun asla hırsızlık yapamayacağına babası ikna olamıyor, inanmıyor, inanamıyor. Diyor ki sizin nefisleriniz size bunu kötü gösterdi. Bel sevvelet lekum enfusukum emra. Bu işi size nefisleriniz kötü gösterdi. Müthiş bir ifade. Ya tam bir peygamber ifadesi. Yani hırsızlık olayını inkar etmiyor. Fakat diyor ki siz bu gördüğünüz manzarayı yanlış yorumladınız. Nefisleriniz size kötü gösterdi. Yani şunu diyebilirdiniz. Biz şahit değiliz. Yani biz bilmiyoruz. Yani kardeşimiz hakkında da suizan beslemiyoruz. Yani bu böyle bir şey yapmaz ama ortada duran olan bir durum var. Yani biz de inanamadık ama böyle bir durum var. Bizim izah edemediğimiz bir durum var. Bünyamin burada hırsız durumuna düştü. Deyip de niçin hüsnü zan beslemiyorsunuz? Niçin en zor şartlarda aklın durduğu zaman dahi bunda da belki bir bilmediğimiz bir şey vardır. Bunda da bir hüsnü zan bulunacak bir küçücük ipucu bulunup hüsnü zannı elden bırakmamak gerekir diyeceğinize hemen ilk celsede dediniz ki hırsızlık yaptı. Değil mi? Daha önceki ayet e, dersimizde de şöyle demiş. Bunun abisi de zaten yapmıştı yapacağını. Bakın orada müfteriydiler. İftira atıyorlardı. Burada da hüsnü zannı bırakıp suizan besliyorlar. Onun için derler ki Allah hepimizi nefislerimizin, şehvetimizin elinden korusun. İki tane kişi, biri kadın biri erkek, aynı yatakta görseniz dahi onların zina ettiğini söyleyemezsiniz. Bakın yani hüsnü zannın zirve noktasıdır. Biz sokakta birbirlerini gördüler, bunlar birbirine baktılar, galiba zina etmişler diyecek kadar hüsnü zannımızı bırakmış. Ya böyle diyor ama ben kesin biliyorum o yalancıdır. Ya nasıl biliyorsun? Nasıl kesin diye biliyorsun? Niye bu kadar müminler, insanlar birbirlerine güven, güveni sarsıldı? Onun için değerli kardeşlerim, hüsnü zannı elden bırakmamak lazım. Hocam hüsnü zan, ya nereye kadar hüsnü zan? Hüsnü zannı en azından dilden düşürmemek lazım. Elbet bir sürü tecrübesi, tecrübeler, olumsuz şeyler bizim içimizde kurt olarak bizi kemirecektir. Ama o içinizdeki kurdun dilinize dönüşmemesi, dilinize bulaşmaması ve dilinizle en azından bunu açıkça söylememeniz gerektiğini bilmemiz lazım. Niçin? Çünkü içinizde varsa yani şüphe, araştırırsınız, sorgularsınız, yine takip edersiniz veya bir şekilde tecessüse varmadan, yani gizli işlere koyulmadan şahitler ararsınız ama kalkıp hemen o kesin böyledir, yalan söylüyordur, asla yapmamıştır, asla o da bunu yapmıştır. Şimdi bu ikisi de suizandır. Hüsnü zan ise değerli kardeşlerim her zaman iyi olanı, karşı tarafın suçsuzluğunu gerektirecek. Beraat-i zimmet asıldır diye bir malum e, mecelle maddesi var yine. El aslu fi zimmeti bera'e, e, beraatü zimme. E, yani bir insanın günahsız olması, suçsuz olması, masum olması, e, borçsuz olması, e, bunların e, fıtri olarak bu maddenin gereği olarak kişide var olarak kabul edilen bir şeydir. Onun için burada Hazreti Yakup diyor ki size nefsiniz bunu kötü göstermiştir. Nefsiniz bunu kötü göstermiştir. Fakat onun karşısında işte çocuğuna, onlara bağırmak, sizler ne sahtekar adamsınız, nasıl böyle bir şey yaparsınız, Allah belanızı versin, değil mi? Bunu bazen babalar evlatlarına, hele analar daha çok yapıyor maalesef. Hemen işte beddualar, hemen karşı tarafa hakaretler. Bakın bir peygamber edasıyla fesabrun cemil. Sabretmek ne güzeldir. Ben bana düşen sabretmektir. Asallahu en ye'tiyeni bihim cemi'a. Şimdi baksana dertler arttı. Yani bir oğlu yok ettiler, öldürdüler mi, ne olduğu belli değil. Birisi şimdi orada hırsız diye tutuldu. Öbürü artık yüzüne, yüzüme bakamayacak diye evi terk etti. Şimdi üç tane çocuğu oldu. Değil mi? Artık gurbette olan muhtemelen bihim ifadesini kullanıyor. Umulur ki Allah Ye'tiyeni bihim. Hala Hazreti Yusuf'u unutmamış. Hala Hazreti Yusuf'tan ümidini de kesmemiş. Ye'tiyeni bihim cemi'a. Onların üçünü de getirir. Ümid ediyorum ki Allah onların üçünü de getirir. Bakın sabır ne kadar büyük bir zorluk ama ne kadar büyük bir mükafat olan e, bir lütuftur. Allah tabii ki üstesinden gelemeyeceğimiz yüklerin altına bizleri sokmasın. Fakat sabrımızı da Rabbim daim eylesin. Sabrımızı da üzerimizden eksik kılmasın. İnnehu huvel alimul hakim. Çünkü o her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen ve hikmet sahibi olandır. Ve tevella anhum. Ve onlardan yüz çevirdi. Onları bıraktı. Onlara kötü söz söylemekle, onları cezalandırmakla, tehdit etmekle uğraşmadı. Yüzünü Rabbine, sırtını onlara çevirdi. Ve kâle, dedi ki, ya esefa, ya esefa, yazık oldu, yazık oldu ala Yusuf'a. Yusuf'a yazık oldu. Hala Yusuf diyor. Yani Bünyamin gitmiş, öbürü gitmiş. Ya esefa ala Yusuf'a. Yusuf'a yazık oldu. Ve biyaddat aynahu minel huzni. Ve hüzünden gözleri doldu. Ve biyaddat, bu tabi Razi'nin yorumu. Ve biyaddat, gözü ağardı. Böyle bir e, katarakt ameliyatı olmadan önce gözüne katarakt inen yaşlılarda görürsünüz. Böyle bir beyazlık. Değil mi? Ağ inmek derler. Gözüne bir beyazlık indi. Bu tecrübeyle de sabit. Hüzünden, biraz da yaşlılıktan göze katarakt inebiliyor. Fakat Razi diyor ki hayır, burada diyor gözleri doldu, böyle yaşla doldu ve dedi ki o yazık oldu Yusuf'a. Minel huzni fehuve kazim. Fakat içi de içini yiyordu, yutkuna yutkuna yazık oldu Yusuf'a diyordu. Kalu, dediler ki evlatları, tallahi, Allah üzere yemin ediyoruz ki babacığım, tefteu tezkuru Yusuf'a, Yusuf deyip durursun. Hala Yusuf'u anmaktan vazgeçmezsin. Hatta tekuna harada, hasta olacak, ev tekune minel halikin, sırf bu dertten dolayı ölüp gidecek, helak olacaksın. Bundan korkarız ya babacığım. Bu Yusuf'u dert etmiş durursun. Kâle, dedi ki, İnnemâ eşku bethni ve huzni, bethi ve huzni ilallah. Vallahi ben içimdeki hüznü ve kederi Allah'a şikayet ediyorum. Aslında kendisi de Yani bu evlat acısı, Rabbim hiçbirimize evlat acısı yaşatmasın. Bir peygamber imtihanıdır, hem de birçok peygamberin imtihanıdır. Yani o evlat acısı gitmiyor işte. Yürekte bir dert, içi kavuruyor. Ve o da kendini sanki Allah'a şikayet ediyor. Yani eşku bethi ve huzni ilallah. Ben bu içimdeki derdi, tasayı Allah'a şikayet ediyorum. Ve alemu minallahi ma la ta'lemun. Ve ben bir de sizin bilmediğiniz bir şeyleri biliyorum. O anda zannediyorum Allah ona bir şeyler bildiriyor. Ve Hazreti Yakup, ben sizin bilmediğiniz bir şeyleri biliyorum. Yani Yusuf'un ölmediğini biliyorum. Onu Allah'ın bana getireceğini biliyorum diyor ve burada kalıyoruz. Rabbim güzel ahlak ile peygamberi bir bakışla hayata bakmayı, evlatlarıyla peygamberi bir muamele kurabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Sadakallahu.